Ya ne yapıyorsun?
İyi sağ ol sen.
Ben de iyiyim. İçeri geçip konuşalım mı bir?
Konuşalım.
İyi tamam. Nerede?
Buradan. <coughs> Buyurun. İçeri burası. Ne oldu ki?
İyi tamam, burada konuşalım, fark etmez bana.
Hı.
Şimdi ya şöyle bir şey olmuş.
Nasıl?
Bizim mahalledeki çocuklar sabah kendi araçlarıyla insanlara taşımacılık hizmeti verirken buradaki taksiciler de, evet, buradaki taksiciler tarafından önleri kesilmiş.
Ha bu şey. Evet. Hı hı.
Motelde bir muhabbet çıkmış, arabada çıkmış, bir problem çıkmış, pürüz çıkmış yani anlayacağın. Ben de bu konuyla ilgili konuşmaya geldim, sonuçta benim mahallem.
Evet. Ben
Bilgin var mı bu konuyla ilgili?
bu konuyla alakalı bilgim yok ama Uber yapıyor olmanız bence hoş değil.
Nasıl yani?
E şimdi biz ne iş yapıyoruz?
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Taksiciyiz.
Evet.
Taksi ne yapıyor?
İnsanları taşıyor.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz?
Bizim çocuklar da bazen insanları taşıyor.
İşte onun adı Uber oluyor. Kaçak taksi.
Tam şey, rekabeti eğer diyorum ki işte rekabeti eğer şiddetle çözeceksek ona göre bir karar verelim burada.
Benim konuyla ilgili bilgim var abi.
Ha, buyur söyle.
Rekabet şiddetle çözülmeye çalışılmadı. Onu bir düzelteyim önce.
Ha, nasıl çözülmeye çalıştı?
Arkadaşım motele çağrılma sebebi kesinlikle şiddet değildi. Zaten o duruma PD el atmış durumda. Yani biz karışmıyoruz.
Biz şey yapalım mı? Şöyle yapalım bence.
Arabanın motele çağrılma sebebi de tamamen PD'nin görmesiydi.
Sarı uyanınca şey yapalım. Hani onunla konuşursak daha şey olabilir. Ya da Muko.
Bu taksi durağının şeyi sahibi soran mı?
Hayır. Muko işletiyor ama Muko çok yorgun. Bugün çok şey oldu. Yani Sarı olur.
Hmm.
Muko olur.
Başka taksici yok mu?
Altan var. Altan olur.
Siz buraya çöktünüz yani anlayacağım.
Şu an yok.
Çöktünüz derken Evil.
Yani tüm aileyi sayıyorsun ya, o yüzden söylüyorum.
Tüm aile şöyle. Muko aslında işletiyor burayı. Biz de Muko'ya yardım ediyoruz.
Ha, anladım.
Hı hı.
Burası bir aile şirketi yani.
Sen neden tersleniyorsun ki şimdi?
Terslenmiyorum, merak ettim o yüzden söylüyorum.
Çöktünüz falan dedin.
Mevzu mekana çökmüşsünüz işte.
Hayır öyle bir durum yok.
Neyse tamam, kim gelirse konuşuruz, sen konuşmayacağım diyorsun yani. Konuşma yetkim yok mu diyorsun, ne diyorsun?
Onlar varken bana düşmez diyorum.
Eyvallah, ben seninle de konuşurdum yani. Problemimi seninle de çözerdim.
Yani aslında ortadaki en büyük problem sizin Uber yapıyor olmanız.
Yani şöyle söyleyeyim ya, ben yarın bu işi legalleştirebilirim.
Yarın legalleştiririm, giderim şirketini açarım.
Taksici mi olacaksınız Evil gerçekten?
Vergilerini veririm. Uber yaptırırım. Yo, Uber şirketi açarım. Yarın açarım, yarın hazır olur. Tanıdıklarımız da var.
Şimdi öyle olmuş olsa emin ol buradaki hiç kimse, yani şu taraftan bahsetmiyorum, şu taraftakilerden bahsediyorum. Hiç kimse dönüp de bir şey söylemez. Ama sonuçta kaçak yolla yapıyorsunuz bunu.
Ya.
Taksici mi oldun lan Emcik?
Tamam, şimdi kaçak yolla yaptığımızı siz nereden biliyorsunuz ama?
Doğru mu?
Taksici mi oldun? Bize seni zaten.
Nasıl nereden biliyoruz?
Şöyle yapalım o zaman.
İlanları Uber diye yazıyorsunuz.
O zaman şöyle yapalım, ben sizin her verginizi, her işleminizi kontrol edeyim. Böyle bir hakkım var mı sence?
Evil.
He.
Vergi memuru mu oldun?
Vergi memurluğu da yaparız, sıkıntı değil.
Sanki ne işler yaptığını bilmiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ben bir iş yapmıyorum. Bizim çocuklar helaliyle para kazanmaya çalışıyorlar. Harçlık kazanmaya çalışıyorlar.
Seni eski tanıyorum biliyorsun değil mi?
Evet.
İyi.
Ben de seni eski tanıyorum ama sen taksicilik yapıyorsun Mia. Hatırlatırım şu an.
Demek ki temiz yoldan para kazanmaya çalışıyorum değil mi?
Demek ki ben de temiz yoldan para kazanmaya çalışıyorum.
Temiz yoldan başkalarının işlerine mani olarak para kazanmaya çalışıyorsun.
Başkalarının işleri değil bu. Rekabetten bahsediyorsun sen şu an. Rekabeti kaldıramıyorsanız eğer işi legalleştirebilirim ama bunu sorgulamak size düşmez.
Legalleştirebiliyorsan tabii ki buyur legalleştir.
Legalleştir ya, yarın legalleştireyim, hiç sıkıntı olmaz.
Tabii ki legalleştirebilirsin, herhangi bir sıkıntı yok. Ama şu an yaptığınız ki polisler de bunun şey olduğunu söylüyor, legal olduğunu söylemiyor, illegal bir durum diyor.
Evet. Hı.
İlanlara boy boy fotoğraflar atıyorsunuz Uber diye.
Tamam. Bir şey soracağım. Siz buranın vergisini veriyor musunuz?
Tabii ki de veriliyor.
Tamam, ben onu kontrol edebilir miyim peki?
Sana vergi memuru musun diye sormuştum değil mi?
Tamam, sen neden benim iş yerimin legal olup olmadığını sorguluyorsun peki?
Çünkü ben sizin legal olmadığınızı biliyorum.
Ben de sizin vergi vermediğinizi biliyorum. Hadi bakalım.
Nereden biliyorsun?
Öyle hissettim.
Fena söyledi.
Ne diyorsun Nick ya?
Şey ben podcast dinliyorum kulaklıkla da pardon.
Hı.
Ne konuşuyordunuz, devam edin.
Yani biz vergilerimizi ödüyoruz. Dediğim gibi bunu sorgulamak da sana düşmez.
Tamam, ben o zaman buraya vergi memurları çağırayım, bir vergilerinizi kontrol etsinler.
Tabii ki de çağırabilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok.
Kaç para vergi vermişsiniz, mekanı ne kadar satın almışsınız, ne kadar kullanma izniniz var, kaç yıl daha kullanmaya devam edeceksiniz, bunları bir sorgulatayım.
Muko'yu kaç yıldır tanıyorsun Evil?
Çok tanımıyorum Miko'yu, her yerde ama adı hakkında, evet her yerde hakkında kötü konuşuyorlar.
Muko yıllardır taksici.
Yok ona şöyle söylemiş, yok buna böyle söylemiş diye.
Muko kimseye bir şey söylemez. Daha doğrusu sana şöyle söyleyeyim. Bizim ailemizden kimse birisine kötü bir şey söylemez. Eğer hak etmiyorlarsa. Hak ediyorlarsa zaten o kötü bir şey olmaz.
Kimin hak edip hak etmediğini Miko mu belirliyor?
Belirleyebilir. Kendi tercihi.
Yok, genelde kimin hak edip kimin hak etmediğini ben belirlerim.
<laughs> Peki. Nasıl bir belirleme oluyor bu?
Yok, ben kendim kararını veririm. Bu kişi hak etmiş, bu kişi hak etmemiş derim. Şu an bakıyorum bizim çocuklar herhangi bir muhabbete, herhangi bir yaptırımı hak etmediler.
Hı hı.
O konuyu konuşmaya geldim. Sen diyorsan ki başkalarıyla konuş, tamam, gelir başkalarıyla da konuşuruz.
Yani ben dediğim gibi Sarı Ko'ya ulaşırım. Ama dediğim gibi yaptığınız şey yanlış.
Biz bir şey yapmıyoruz. Biz daha önce bu Saruhan'la da konuşmuştuk. Demiştik kimse kimsenin yoluna çıkmayacak. Geçen gün fark ettiğim üzere birileri bizim önümüze çıkmış. Yolumuza değil.
Şimdi şöyle düşün. Bir iş yapıyorsun. Ve başka gereksiz insanlar sana rakip olmaya çalışıyor. Burada sana gereksiz de siz demek istemedim.
Ne demek gereksiz ya? Nasıl yani? Bu nasıl bir şey ya?
Sadece örnek vermek istiyorum.
Gelin.
<laughs> Abi ne dedim ben ya?
Ne demek bizim bu şehirde yaşamaya hakkımız yok mu yani?
Sadece Evil'la konuşuyorum, izin verir misin?
Mia?
Ne?
Mia? Bir de şimdi söz hakkımı mı elimden al? Daha neyimi elimden alacaksınız?
<laughs> Salak.
Çocuk burada çok haklı. Sana adam çocuğa az önce gereksiz dedin.
Çalışma iznim yok.
Gereksiz demedim.
O mu?
Konuşma iznim
Yani
Sadece
yok.
arkadaşım.
Nick
Evet, şu an dinlemiyorsun da çocuğu.
Yaşamaya, nefes almaya iznim var mı peki Mia, bana bunu söyle ne olur.
Yani bugün bizimle. O yüzden kısmet.
Şimdi Nick'ten bir özür dilemen lazım sanırım.
Hayır.
Büyük ayıp ettin.
kırdıysam özür dilerim.
Kapıda bekler misin?
Tamam, kabul ettim. Teşekkürler.
Arkadaşlar öyle istiyormuş.
Ben teşekkür ederim.
Ha şeydeyiz ya.
Ama sana söylemek istediğim şu. Biz burada vergimizi vererek taksicilik yapıyoruz. Mesleğimiz bu. Ama sizler arabalarınızla, kendi arabalarınızla, bizim arabalarımız kira,
Evet.
İnsanları daha ucuza taşıyıp, bu rekabet ortamı değil, başka bir şey. Bizim ekmeğimizi engellemeye çalışıyorsunuz. Ben onu böyle görüyorum. Ama dediğim,
Yani şimdi buna da rekabet kurumu karar verir.
sen bunun rekabet olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. Biz de vergilerimizi veriyoruz. Bizim şirketimizdeki şeyler de araçlar da şirkete kayıtlı yani. Eğer öyle oynayacaksak.
Dediğim gibi ben bunu bizimkilere söyleyeyim. Taksi işlerinden çok fazla anlamıyorum. Ben sadece yardımda taksiye çıkıyorum.
Ben şirket işlerinden iyi anlarım. Bunun sonu bir yere varmaz. Eğer biz bir şey, bizim önümüze birisi daha çıkar, bunun sonu iki taraf için de kötü olur.
Tehdit mi bu?
Tehdit değil. Ben buranın vergilerini kontrol ettiririm. Ya burası diken üzerinde olur anlayacağın. Ya biz Uber'cilik yapmayız belki. Belki bu yolla para kazanmaya çalışmayız. Bizim başka şirketlerimiz de var, başka kazanç yollarımız da var. Ama sizin tek kazanç yolunuz sanıyorum ki bu şu anlık.
Evet bu. Ve siz o kazancımıza bizim taş koymaya çalışıyorsunuz.
O yüzden
Farkında mısın?
yo, taş koymuyoruz, paylaşıyoruz.
Paylaşıyorsunuz.
Çok fazla kan kaybettiğinizi de sanmıyorum. Sadece muhabbet olsun diye yapıyorsunuz bence.
Ben paylaşmayı çok sevmem yalnız.
Nick, kaç tane müşterin oldu şu ana kadar?
Bugün sana kaç tane müşteri çıktığımı söyleyeyim mi?
Hı.
3.
Tamam.
Peki sizden kaç kişi, kaç müşteri aldı?
Bizden de en fazla 3 tane falan almıştır. Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar VIP tercih ediyorsa, VIP olarak taşınmayı tercih ediyorsa onların tercihi, onları yargılayamazsın.
Lüks araç, yemek, su, şampanya.
Belki, evet belki insanlar sarı bir kutunun içerisinde eliyle gitmek istemiyorlardır.
Ya da yavaş gideceklerse de iyi hizmet istiyorlardır. Hizmet istiyorlardır ya da direkt. Onların tercihi.
Ben şu an...
Mesela çok pardon Mia'cığım. Mesela ben sabaha karşı saatlerde uyku problemi çektiğim için hep uyanığım.
Sabit dur sabit.
Ne oluyor? Millet beni arıyor, diyor ki Uber var mı? Diyorum taksi yok mu? Taksici aradık. Efendim yok, uyuyormuş. Yok meşgulmüş. Yok karıya gitmiş. Yok onu yapmış falan. Ben bunu aldığım zaman ben niye suçlu alıyorum şimdi ya?
<laughs> Sinirim bozuldu ya.
Yani demek isteyeceğimiz şu, sen paylaşmayı sevmiyormuşsun ama aza kanaat
Hı hı.
Elinizdeki müşteriye de bakmıyorsunuz, aynen öyle.
etmeyen de çoğu bulamaz.
Biz bütün müşterilere dönüş yapmaya çalışıyoruz, cevap vermeye çalışıyoruz. Bunun hesabını ben niye size veriyorum?
Ya hesabını ver diye demiyorum. Ben <laughs> söylüyorum sadece yani, anla.
Sen bunu hesap verme olarak mı görüyorsun? Biz buraya hesap vermeye gelmedik, biz buraya konuşmaya geldik.
Hayır, sen burada diyorsun ki bizim önümüze taş koyarsanız ben sizi burada diken üzerinde oturturum diyorsun.
Yok, ben diyorum ki sen paylaşmayı sevmiyorsan çok fazla kazanamazsın, çoğu bulamazsın. Çünkü aza kanaat etmiyorsun.
Peki sen paylaşmayı sever misin Evil?
Ben paylaşmayı severim, ben her şeyimi arkadaşlarımla paylaşıyorum.
Anladım.
Ben sizinle de paylaşırım. Sıkıntı olmaz yani. Ben müşterimi de paylaşırım.
Ha, bizim yaptığımız bir işi bizimle paylaşıyorsun. Güzelmiş. Gerçekten.
Ama ona bakarsan siz taksi bu durağa oturmadan önce geçen sene ben devamlı Uber yapıyordum. O ne olacak?
Bu durağa oturmadan önce bunlar nasıl ithamlar ya?
Ya
Yani şimdi biz mahalleden geliyoruz ya, hani biraz <laughs> aksanımız böyle olabilir. Sen ona niye takılıyorsun ki bu kadar?
Hayır, Evil diyor çökmüşsünüz ailecek diyor.
Ben şehir çocuğu değilim ki.
Sen diyorsun gelmiş oturmuşsunuz buraya diyorsun.
Evil mahalle yaşantısından boyu uzamadı adamın ya. Biz neler çekiyoruz orada?
evet, büyüyemedim.
Ya,
Yani düşün, çocuk yaşta içindeki çocuğu öldürdüler bu adamın.
Evet, 16 yaşından beri şehirlerde, mahalledeyim.
Sen bizim lügatımıza takılma. Benim aksanıma zaten bakma. Ben Afrikalıyım, ne bileyim Türkçe.
Nick çok haklı.
evet ben de çok fazla yani yeni yeni öğreniyorum ama da ne bileyim yani çöktü, geldiniz oturdunuz.
Yani şu çocuk, mesela şu çocuk. Çocuk diyorum çaktırma, benden büyük. Şu çocuk senelerdir bu işi yapıyor.
Ben
İnsanları VIP hizmet veriyor, insanlara sohbet veriyor, insanlara yemek, içecek, yiyecek, giyecek, her şeyi sağlıyor arabası içerisinde.
Mia, eğer anlamadıysan bak. Ben.
Bunu zamanında milyonluk arabayla da yaptı. Şimdi geldi çok klas başka bir arabayla yapıyor.
Ha, huylu huyundan vazgeçmiyor yani.
Aynen.
Bu çocuğun işi bu.
Aynen öyle. İşim buydu benim. Ben hatırlar mısın ne kadar hızlı olduğumu geçen sene?
Ha.
Neden de sence? Uber yüzünden. Bu sene niye bu kadar işlerim yerine gitmiyor?
Ha, parayı kırıp kızlara şey yapıyordun.
Parayı kırmıyor.
Aynen.
Yok öyle bir şey.
Hem parayı hem...
Evet.
<laughs> Geçen sene.
Bu sene niye Beço'yla aramda rekabet var? Nasıl benim yanıma yanaşabildi sence?
Neden?
Taksicilik yaptığı için. Ve benim Uber yapmam yasaklandığı için. Yoksa Beço kim? Yan yana koyduğumuzda Nutella'yı tercih ediyor herkes.
Şimdi bir de şöyle bir
Artıları var, eksisi yok. O kadar söylüyorum.
Aynen öyle.
o kısımlar beni çok fazla alakadar etmez.
Yani kimseyi çok fazla alakadar etmiyor ama artısı olduğunu söyleyebilirim ben. Buradan bakınca görüyorum.
Bir rekabet kurumu konusu daha açıldı galiba.
Evet, o Beço'yla aranızda olan şey dediğim gibi beni çok fazla ilgilendirmez.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Rekabet kurumunca bir şirketin diğer şirketten böyle %75 oranında büyük olması yasak gibi bir şey. O yüzden Nick o kuruma girmiyor, anladın mı?
Anladım.
Doğru, doğru.
Nick orada ceza alır yani. Vardır %75 fazlası.
Alo.
Hani şimdi bak, ben yanlış anladım.
Abi.
Yanlış anlamışımdır değil mi? Sen geldin dedin ki önümüze çıkarsanız karışmam sonuçlarına falan dedin.
Evet, taksiciler bir daha bizim mahallemizdeki herhangi birisini sıkıntıya düşürürse biz de sıkıntı yapmaya çalışırız.
Şimdi şöyle, benim bildiğim kadarıyla biz herhangi bir Uber vesaire bir şey gördüğümüz zaman departmana gidip şikayette bulunuyoruz.
Yok, bugün departmana gidilip şikayet edilmemiş. Hayır, öyle yapılsa zaten bir sıkıntı yok. Departman bizi tanıyor.
Yanlış abi. Departmana gittik, şikayet edemedik çünkü departmanda kimse yoktu.
Hı.
Departman kilitliydi.
Nasıl bir dakika, departman bizi tanıyor derken departman böyle bir şey yapmanıza izin mi veriyor?
Niye, nasıl vermesin?
Nasıl
Kendi arabam.
Uber yapmanıza izin mi veriyor departman?
Evet, yeterli belgelerimi sunarım ben onlara. Kendi arabam, kendi şeyim. Hiçbir usulsüzlük yok.
Bir şirketin var mı Evil?
Gayet de doğal bir şey. Evet var.
O zaman bir taksi durağı açtın
Şu anda
Bir şey soracağım şimdi.
öyle mi?
Hayır, taksi durağı.
hali hazırda 2 tane şirketim var.
Bir şey soracağım.
Evet.
Marketin adına gösterebilirim o aracı, biliyorsunuz değil mi?
Evet, ben de ondan bahsediyorum zaten.
Yani ben de marketime hizmet diye insanları taşırım. Bu çok basit bir şey. Yapmak
Bizim şu anda 2 tane
Ha,
istesem yaparım.
şirketimiz var Niye?
kılıfına uydururuz diyorsun. Önce markete götürürüm, alışveriş yaptırırım, sonra gideceği yere bıraktırırım.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Servisin teminle.
Öyle mi?
Her şey kılıfına göre.
Anladım.
Yani anlatacağım şey şu. Bizim marketimiz zaten her gün denetleniyor. Ama burası ne kadar süre denetleniyor? Kim denetliyor burayı? Onları bir kontrol etmek lazım. Bizde sıkıntı yok. Biz marketimizi her gün denetletiyoruz. Bizim marketimizi her gün devletten bireyler gelip denetliyor.
Peki bizim taksi durağımızın vergisi seni neden bu kadar gerdi? Ben onu anlamadım.
Ben sordum soruşturdum. Buraya gelen giden görünmemiş.
Ha, sen bizimle açık açık uğraşıyorsun yani öyle mi?
Yok, benimle açık açık uğraşılıyor. Ben de karşılık veriyorum.
Seninle açık açık uğraşmıyor. Çocuklar ekmeklerinin peşlerinde.
Evet, ben de ondan bahsediyorum. Bizimkiler de öyle.
Evet işte zaten orada çıkmaza giriyoruz ya.
Biz neydeyiz tam olarak? İşte.
Şu an burada gene biz ikinci plana atılıyoruz baktığım kadarıyla. Çünkü bazı arkadaşlar, ten rengine bakmıyorum.
Ya soru nerede ya?
Ayrımcılık yapılıyor burada şu an. Ne yani, benim Uber yapma hakkım niye yok ya? Benim elimden alınan hakkım neden yok?
Uber dediğin şey nedir? Uber dediğin şey ne?
Uber dediğimiz şey taksinin yetersizliğinden dolayı
Taşımacılık hizmeti.
Evet.
VIP taşımacılık hizmeti.
ortaya çıkmış olan VIP taşımacılık hizmeti, evet.
VIP taşımacılık.
Bir şey soracağım.
Evet ve genelde...
Taşıdığımız müşterileri getirsek hangisi daha kaliteli, hangisinde daha iyi hizmet alıyorsunuz diye sorsak cevapları aşikar olur bunun, biliyorsunuz değil mi?
Yani müşteri memnuniyeti olarak Uber evet daha fazla tercih edilen, genel olarak rağbet gören.
Yani ben insanı sadece bir yerden bir yere taşıyıp borcunuz şu kadar demiyorum. İçeride şampanya da açıyorum, kaliteli bir araçla da taşıyorum. Bizdeki hizmet bu şekilde.
Şimdi taksi yani Uber'inize nasıl bir muamele yaptığınız beni çok alakadar etmiyor. İsterseniz başka bir şey yapın. Ama taksicilikte biz de götürüyoruz, paramızı alıyoruz, sonra geri geliyoruz bu.
Evet işte. Tamam zaten işte onu diyoruz.
Evet, çünkü o yüzden tercih edilmiyorsunuz. Siz insanlara bir...
Tercih edilmiyorsunuz derken gayet de
İşte siz
Evet, tercih edilmiyorsunuz.
fazla müşterimiz var.
insanlara müşteri gibi davranıyorsunuz, biz insan gibi davranıyoruz. Problem burada başlıyor.
Müşteri de bir insandır yalnız.
Tamam, siz insanlara para kazanılacak bir şey olarak davranıyorsunuz.
Yani
Biz insanlara insan gibi onların...
Peki sen marketine gelen kişiye nasıl davranıyorsun? Müşteri gibi davranmıyor musun?
Ben onu elimin üzerinde tutuyorum.
hayır, davranmıyorum.
Ben özellikle hepsine çok iyi davranıyorum.
Ben markette barkod bile basılmıyorken insanlara Mount Chiliad'a 5 kola 5 sandviç götürmüşlüğüm var. Yaptın mı böyle bir şey hayatında?
Bak, sen bak Mia, beni tanıdığını söyledin değil mi?
Evet tanıyorum.
Ben poşet poşet su alıp insanlara dağıttım. Motelin önünde. Beni çok mu tanıyorsun? Ben böyle bir insan mıyım sence? Ben insanlara, marketime gelecek müşterilerime el üzerinde tutuyorum ben onları.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni iyi tanıdığımı düşünüyordum da iyi tanımıyormuşum galiba.
Ben insanlara değer veririm.
Hizmet sektörü bacım, hizmet sektörü.
Hizmet sektöründe çıkarlar karşı karşıya geliyorsa maalesef konuşmayı yapmak zorundayız.
Hı hı. Anladım.
Yani birbirinizi tanımak, tanımamak aslında çok da ilgilendirmiyor. İşin içinde çıkarlar söz konusu.
Damien'dı değil mi?
Evet.
Şimdi Evil'la benim arkadaşlığım ki ben arkadaşız zannediyordum ki değilmiş. Onu anladım.
Nereden böyle bir kanıya vardın? Ben sana arkadaş değil miyiz dedim.
Ulan sen benim sevdiğim adama saldırmadın mı?
Evet. O konu buradan çok fazla farklı.
İnsan buradan farklı olabilir.
Şimdi bir şey sorabilir miyim?
Ben arkadaşlık konusuna geliyorum. Yani demek ki sen benim sevdiğim birisin.
Ya şu anda sevdiğin
Bak sen buraya neden geldin şu an? Hemen anlatayım.
problemi çözmek için.
Hayır, arkadaşlarına yapılan bir şeyden dolayı geldin değil mi?
Evet.
Konuşmaya geldin. E sen de benim aileme saldırdın.
Evet. Şimdi o konu çok fazla farklı.
O gün de konuşmaya geldik. O da farklı.
İşte o yüzden diyorum ki
Biz o gün de konuşmaya gelmiştik. Mevzu biraz uzadı başka arkadaşlar yüzünden. Ama mevzunun kapanma sebebinin ne olduğunu söylediler mi sana?
Hayır söylemediler.
Onu söylesinler o zaman. Ben bu mevzuyu senin erkek arkadaşın daha fazla zarar görmesin, üzülmesin, sen üzülme diye kapattım.
<laughs> Siktir ya.
Onu bir söyleyeler de iyiymiş.
Aynen söylemedilerse ayıpmış.
Hatta kimse var mı?
Onu sana söylemedilerse senin mutluluğunu elinden almışlardır.
Var efendim.
Sen onları bir sorgula önce.
Aynen öyle.
Mükremin abi. Dinliyorum.
Şu an kafam patlıyor değil mi?
Blackler durakta istersen bir uğra.
Yok, telsizden ses geliyordu, onu dinliyorum.
Haberin yoktu çünkü.
Hayır, söylediler bu arada.
Ha,
Sen daha ne arkadaşlığı sorguluyorsun be ya?
Yani ne arkadaşlığı sorguluyorsun ama şöyle bir şey mi var yani, yaptıktan sonra yaptın ama sonuçta böyle bir şey bu.
Şimdi orada olan şeyin sebebi de ben değilim, sonucu da ben değilim. Bazı insanlar sebeplerini yarattı ki sonuçlarına katlandılar. Tekrar sonuçlarına katlanmasın diye ben bir önlemde bulundum. O önlemde şu ana kadar gayet iyi çalışıyordu tık tık.
Anladım.
Ta ki sizin çocuklar gene bir şeyler yapana kadar.
Şu ağzındaki maskeyi çıkartıp ye yemekleri ya CJ. Vallahi midem bulanıyor. Maskeyi falan da yiyor çünkü.
Pislik adam ya.
Alttan yem alttan.
Selamun aleyküm.
Ketçap
Hoş geldin Muko.
Ha Muko.
olmuş her yer, mayonez olmuş.
Evil'lar konuşmaya gelmişler.
Evet, neymiş konu?
Bu Uber konusu vardı ya sabahki.
Evet.
Onunla alakalı. Yani Evil kibarca diyor ki eğer diyor bizim diyor yolumuza çıkarsanız diyor sonuçlarına diyor katlanırsınız diyor.
Konuşalım.
Ben de Uber'in
Ne olarak?
Şimdi şöyle anlatayım.
yasal bir şey olmadığını söyledim. Hı hı.
Bizim arabamız kendimizin üzerine. Miko.
Evet. Evet.
Arabamız kendimiz üzerinden kastım şirketimiz üzerine. Şirketimizin CEO'su bak arkanda bulunan Damien.
Evet.
Görüyor musun?
Bakayım. Evet, görüyorum.
Evet, bu şirket üzerine bir aracımız var. Bu aracımızda biz aynı zamanda
Evet.
Selamünaleyküm. Aa,
yani vergi şeylerimiz dahilinde, izinlerimiz dahilinde Uber'de yapıyoruz, taşımacılık da yapıyoruz.
efendim.
Bunun da gayet resmi şekilde sonuçları var.
Evet.
Polisler bize karışmıyor. Ama taksiciler gelip diyor ki siz diyor bunu yapmayacaksınız diyor.
Hay.
Bugün çocuklara sabah muhabbet yapmışlar.
Dur şimdi.
Evet, sabah Uber'ci Motel Mango'ya çağrıldığında ben de oradaydım.
Hayırdır beyler?
Doğru. Evet.
Şimdi ben de diyorum ki eğer diyorum bu rekabeti resmi olarak halletmeyeceksek eğer, hani resmi olaraktan kastım şiddete başvuracaksak, milleti ters köşeye bir köşeye çekmeye başvuracaksak diyorum.
Adam geldi.
Ben de resmiyetten devam edeyim. Sizi sorgulatayım polislere tekrar tekrar.
Tabii ki sorgulatabilirsin istediğin kadar.
Sen diyorsun ki yani sen sorgulat istediğin kadar, ben taksiciler olarak Uber'cileri, senin Uber'cilerini, senin mahallendeki çocukları çekmeye, soruşturmaya, sormaya, kıstırmaya devam edeceğim diyorsun. Doğru muyum?
Ben herhangi bir Uber'in hangi şirkete ait olup olmadığını bilebilir miyim?
Tukan açmadım daha.
Bilemem. Ben herhangi bir Uber gördüğümde gidip herhangi bir Uber'ciyi dövdüm mü? Dövmedim. Bıçaklanan taksiciler var mı? Var. Herhangi bir şekilde bıçaklanan bir Uber'ci duydun mu taksici tarafından?
Nasıl?
Konumuz bu değil ki.
Herhangi bir Uber'ci benim
Hayır. Hayır.
Oğlum
arkadaşlarım
Dur şimdi bak.
alo.
kimseye bıçaklamadı.
Buyur abi.
Bana bakın. Müşteriler var, hadi bir dağılın buradan. Bir boşaltın burayı. Sonra başka yerde ne derdiniz varsa konuşuruz. Hadi beyler. Dingo'nun ağrı değil burası. Hadi.
Bizden mi bahsediyorsun Saron?
Ha senden bahsediyorum oğlum, kalabalık yapmayın hadi bir rica edeyim de bir çıkın dışarıda konuşun.
Tamam. Biz arayarak konuşmaya müsait misiniz diye gelmiştik zaten.
Oy.
Ha, tamam müsaitliğimizi şey yaparım ben sana, iletirim. Hadi müşteriler rahatsız oluyormuş. Ne sıkıntınız varsa doğrudan gelin benimle konuşun. Mia'yla konuşmanıza gerek yok.
Oy.
Biz kim var diye aradık, Mia var dediler, o yüzden geldik.
Ha, anladım. Dur ben sana numaramı vereyim, sen müsait olduğun zamanlar ararsın beni.
Müsait olduğum zamanlar değilsen müsait olduğunda söyle bana.
<laughs>
Şimdi konuşabilirim bu konuyu da, ben o zaman gelirim.
Tamam. Hadi yaz 820 362.
Oy.
Beyler siz de yazın numaraları. Burası resmi bir kurum oğlum. Böyle elini kolunu sallama. Bu mahallene benzemez. Polisler çöker. Aman Allah korusun içeri mişeri alırlar. 820 362.
Beni niye içeri alsınlar ya? İçeri alınacak bir şey yapmadık biz burada.
Ha, ama hani ne bileyim yaparsınız yaparsınız. Yazdın mı telefonu?
Yazdım.
Tamam bana da bir mesaj at, ben de seni kaydedeyim.
Atayım.
Hadi Allah'a emanet.